Programımızın bu bölümünde özellikle Haziran direnişinin Türkiye'yi nereye götüreceği siyaset bilimci gözüyle aktarmasını, bir akademisyen gözüyle aktarmasını rica edeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz diyoruz biz de size. Ve e, Türkiye'nin yaşadığı bir Haziran direnişi, e, meydan hareketi, halk hareketi olarak nitelenen bir e, süreç yaşandı. Şimdi parklarda forumlar yapılıyor. E, Ramazan dolayısıyla yeryüzü sofraları kuruluyor. Farklı bir mesaj da veriliyor orada. E, insanlar e, tutan tutmayan oruç e, bir arada iftarlarını iftar için bir araya geliyorlar. Farklı bir politika mı oluştu Türkiye'de ya da politikayı değiştiren farklı bir rüzgar mı esiyor? Siz Gezi direnişine bakınca ne görüyorsunuz diye başlayalım söze.
Evet, teşekkür ediyorum bana bu soruyu sorduğunuz için. Halk T V izleyicilerine de buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Gezi direnişiyle başlayan sürecin Türkiye demokrasisinde çok ciddi öğretici yönleri oldu. Özellikle sosyal muhalefet açısından. Bu süreçten demokrasi adına çıkarılabilecek pek çok ders olduğunu pek çok kesim kendi adına pratikleriyle, eyleme katılımıyla, geliştirdikleri dille, dayanışma pratikleriyle ve yaratıcılıklarıyla gösterdiler. Gönül arzu ederdi ki iktidar ve hükümet benzeri bir öğrenme sürecini bu süreçten dahil olabilsin ve en az zararla demokrasimiz bu süreçten yıpranarak çıkabilsin. Fakat Gezi sürecine dahil olan geniş kesimlerin, farklı sosyal, politik kesimlerin geniş bir öğrenme repertuarı oluşturduğunu gerçekten söyleyebiliriz.
Sözlerinizden anladığım kadarıyla siz de A K P'nin, iktidarın e, mesajı almadığını mı düşünüyorsunuz? O mesaj neydi? Öncelikle oraya bakalım. A K P hangi mesajları almadı? Hepsini mi almadı? E, öyle devam edelim.
Şimdi biliyorsunuz iki bin iki seçimlerinden itibaren büyük bir iddiayla ve propaganda desteğiyle iktidara geldi A K P. Muhafazakar demokrasi sloganı ve programıyla geldi iktidara. Bugün iki bin on üç itibariyle Gezi eylemlerinin ve Gezi eylemlerine karşı kullanılan aşırı gücün, bu eylemlerde ortaya çıkan demokratik, sivil, çoğulcu beklentilerin nasıl eleştirildiğini ve nasıl bastırılmaya çalışıldığını gördüğümüzde şunu görüyoruz. A K P muhafazakar demokrasi tezinde ileri sürdüğü hiçbir argümanla örtüşmeyen bir noktada. Bugün A K P uyguladığı politikalar itibariyle ve yayınladığı Muhafazakar Demokrasi kitabı itibariyle içerisindeki demokrasi, çoğulculuk, hoşgörü, tolerans vurgusu itibariyle maalesef başladığı yerin çok gerisine düşmüş e, ve partinin aslında ideolojik e, el kitabı olan e, kitabın e, tezleriyle taban tabana zıt, ne muhafazakar ne de demokrat olmayan e, otoriter e, salınımları olabilen,
Yani direkt kendisiyle çelişti. Hani ne muhafazakar ne demokrasi, demo, e, hem kendisi söylerken bunu ileri demokrasi diye de bir e, e, söylemle bunu sunmuştu Türkiye'ye ama tamamıyla çelişti diyorsunuz.
evet, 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 evet. Çok, çok doğru söylüyorsunuz. Yani ileri demokrasi ve muhafazakar demokrasi tezlerinin tamamıyla çelişen bir pratik içerisinde yer aldı. <clears throat> İktidarın aksine sosyal muhalefet, siyasal muhalefet, partileri kastetmiyorum buradan, toplumun farklı kesimleri, birbiriyle ilgisiz, daha önce hiçbir araya gelmemiş kesimleri çok geniş bir öğrenme, birbirini destekleme, Türkiye'de demokrasiyi yaşatma, sokakta, forumlarla, medeni sosyal muhalefet kanallarıyla, e, sanal ortamda e, nasıl bir Türkiye istemediklerini ve nasıl bir Türkiye istediklerini vurgulayan geniş bir öğrenme sürecine girdiler. Muhafazakar demokrasi e, projesi çöktükçe e, Gezi e, eylemleri bize yeni bir demokrasi alanının, yeni bir platformun, e, pek çok yazarın altını çizdiği gibi aslında yeni Türkiye'nin gerçek dinamiklerinin Gezi süreciyle birlikte yaratıldığını gösterdiler. Bir tür aslında e, sansürleşmiş, sansürlenmiş medyadan, e, aşırı polis gücü kullanımından ve hukukun dışına çıkabilecek kimi yönlendirmelere kadar pek çok e, e, demokratik ülkelerde olmaması gereken pratiklere e, güzel yanıtlar aradılar, medeni yanıtlar aradılar. E, futbol taraftarlarından yoga yapan kadınlara, liseli öğrencilerden pek çok meslek odasına, bazı durumlarda da sendikalardan çok geniş bir kesim için aslında bir hem laboratuvar oldu, sosyal laboratuvar oldu, hem de siyasal bir öğrenme süreci oldu.
Hı hı.
Sosyal muhalefetin, şimdiye kadar daha dağınık bir şekilde algılanan sosyal muhalefetin iletişime geçmesini, dayanışmasını, siz de söylediniz, içerisinde türbanlı kadınların da, başörtülü kadınların da bulunduğu, L G B T gruplarının da bulunduğu, solun geleneksel kesimlerinin de bulunduğu, sivil toplumun ağırlıklı olarak bulunduğu, fakat en çok da genç kadınların, meslek sahibi genç kadınların ve bir şekilde A K P rejiminden umudunu yitirmiş gençlerin katıldığı geniş bir öğrenme havuzu oluştu.
Öğrenme havuzu.
Evet.
Yani bir başlangıç sonuçta bu durumda.
Bunun forumlardan ve benzeri devam eden, internette devam eden tartışmalardan, mahallelerde yürütülen dayanışma süreçlerinden şunu görüyoruz. Bu gerçekten bir dayanışma süreci ve sadece Türkiye ve Orta Doğu açısından değil, aslında Avrupa ülkeleri de dahil pek çok ülke açısından örnek alınabilecek medeni, genel olarak şiddetten uzak, uygar, E, sivil ve çoğulcu bir e, muhalefetin zeminini yarattı. Pek çok kesimde birbiriyle ilgili öğrenme sürecine girdi. Bu açıdan da önemli olduğunu düşünüyorum.
E, hükümetin algılayışı ise e, direkt kendisine karşı e, bir hareket olarak elbette algıladı ve ondan sonra işte cadı avı, işte Twitter baş belası, şu anda Twitter'da bir operasyon e, olduğu söyleniyor, muhaliflere yönelik öyle tartışmalar yapılıyor. Hani o boyuta baktığınız zaman hükümetin algılayışını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bu algı meselesi biliyorsunuz A K P iktidarının en kritik meselelerinden bir tanesi. Başbakanın danışmanlarının önemli bir bilimi, bölümü iletişim bilimci, halkla ilişkiler uzmanı. Dolayısıyla A K P geldiği günden beri iktidara gerek liberal demokrasi, gerek ileri demokrasi konusunda bir algı yönetimi stratejisi izlediğini, iç politikada ve dış politikada algıları yönlendirmeye çalıştığını söyledi. Fakat şunu gösterdi bize Gezi yönetimi, algı yönetimi stratejileri çöktüğü gibi Türkiye'deki demokratik muhalefete karşı girişilen sert tavırlar bunun çöktüğünü gösterdiği gibi bir algı sorunu da algı kriziyle de karşı karşıya kaldı A K P.
Yani A K P'nin algı yönetim stratejisi de çöktü.
A K P'nin algı yönetim stratejisi çöktü, olanları algılama stratejisi de çöktü. Yani e, biliyorsunuz süreç başlar başlamaz C N N'den, Reuters'ten, B B C'den başlayarak uluslararası haber kanallarının eleştirisi, ardından Alman ve İngiliz parmağıyla e, bu sürecin yönlendirildiği vurguları, hükümete yakın köşe yazarları ve gazetelerin baş sayfalarından uluslararası bir komplonun parçası olarak bunun yönlendirildiği vurgusu yapıldı.
Hı hı.
Ee, yakın zamanda da e, Endowment for Democracy adlı pek çok Amerikan sivil toplum örgütünün think tank'in de işin içinde bulunduğu bir genel komplo teorisine kadar uzanan bir süreçten e, dem vurulmaya başlandı. Yani sürecin uluslararası bir komplo olduğunun vurgulanması aslında A K P'nin e, demokratik talepleri, insani, mütevazi demokratik talepleri, uzun süredir göz ardı ettiği talepleri algılayamadığını ve bu algılayamadığı duruma karşı da abartılı ve bir şekilde orantısız bir komplo teorisi geliştirdiğini bize düşündürüyor. Psikolojik olarak da, siyaset psikolojisi açısından da bu aslında A K P yönetici kadrolarının süreci hala algılamakta zorlandığını düşündürüyor bize. Bunu genel olarak söyleyebiliriz.
E, algı hala algılayamadıklarını düşünüyorsunuz. Peki e, şunu merak ettim. Şimdi konuştuğumuz şey e, Bir yandan da Türkiye'de bir e, demokratikleşme paketinden söz ediliyor. A K P ile Öcalan arasında, e, Erdoğan'la Öcalan arasında başlatılan bir çözüm sürecinden söz ediliyor ki bunun içerisinde de demokratikleşme paketi hazırlandığı e, ki aşamalar var. Bu aşamalardan ikincisi için gerekli olan bir unsur ki tarihler veriliyor yapılan açıklamalarda, işte Ekim'e kadar yapılması gerektiği e, üzerinde değerlendiriliyor. Şimdi orada demokratikleşme derken burada demokratikleşmeyen bir e, hamle, bir e, refleks varken A K P'de bu, burada ne oluyor?
Şimdi her şeyden önce şunu söylemek lazım. Orta Doğu coğrafyası dahil dünyanın genelinde bin dokuz yüz doksanlardan itibaren hızla bir demokratikleşme talebi, alttan gelen demokratikleşme talebiyle karşı karşıya kaldı toplumlar. Türkiye bu süreçte Orta Doğu ülkelerinin hiçbiriyle kıyaslanamayacak bir zenginliğe, çoğulcu birikime, kurumsal mirasa ve en önemlisi parlamenter demokratik geleneğe sahip. Türkiye'de de e, askeri yönetimlerden kalan bir e, yasa bakiyesi olduğu da ortada. Fakat buna karşı e, anayasal kısıtlara rağmen partiler Türkiye'de demokrasiyi, demokratik kültürü, çoğulculuğu diri tutmaya e, önemli ölçüde e, başarılı oldular. Bunda muktedir oldular. Ve tabii yapılması gereken pek çok şey de var. Avrupa Birliği sürecinin de bu konuda Türkiye'ye yardımcı olduğu e, söylenilebilir pek çok noktada. Her ne kadar sürecin kendisi aksasa da Türkiye'de kitlelerin e, demin saydığım e, uygar demokratik e, kitle toplum hareketlerinin demokrasi talebi, daha iyi demokrasi, daha iyi yaşam talebi devam ediyor. Şimdi demokratikleşme talebini, paketlerini Kürt meselesiyle ilişkili olarak düşünmek bir anlamda doğru ama yetersiz. Çünkü Türkiye'de genel olarak toplumun daha demokratik, daha uygar, Avrupa normlarına, Kopenhag kriterlerine uygun olarak ihtiyaçlarının giderilmesi beklentisi var.
Hı hı.
Daha genel bir demokrasi, çoğulculuk, belli bir laiklik anlayışı üzerine yükselen, dinin siyasetle iç içe geçmediği, kadınların toplumsal hayattan dışlanmadığı, muhafazakar sosyal mühendislik projelerinin uygulanmadığı bir toplum beklentisi var. Gençler de büyük ölçüde gerek eğitim e, süreçlerinde gerekse kültürel alanlarda kısıtlanmak, dışlanmak istemiyorlar. Yargı bağımsızlığı çok önemli. Medyada çoğulculuk çok önemli. E, bu alanlarda ciddi bir talep olduğunu uzun süredir biliyoruz ve yapılması gereken, alınması gereken tedbirler olduğu ortada. Şimdi e, Kürt meselesiyle bağlantısına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. A K P Orta Doğu'da iki önemli dönemeçte bir fırsat yakaladığını düşündü ve e, bu fırsatları nasıl değerlendirebileceği konusunda Türkiye'de demokratik süreçleri de bir ölçüde askıya alacak şekilde bir emrivaki ve fırsatçılık e, arayışı içerisine girdi. Bu iki süreç iki bin on Anayasa referandumunda aldığı yüksek oyla ve iki bin dokuz iki bin on sürecinde başlayan Arap Baharı ile birlikte hızlanmış süreçler.
Yani başkanlık sistemi arzusunu böyle mi tanımlamak lazım?
Yani Türkiye'deki başkanlık sistemi tartışmalarının ben Orta Doğu'daki gelişmelerle çok örtüştüğünü, iç içe geçtiğini, iç içe geçmemesi gerektiği halde iç içe geçtiğini, dış politikanın gereksiz ölçüde iç siyasetin bir konusu olduğunu, iç siyasetin de ölçüsüz bir biçimde dış politikayla ilişkilendirildiğini düşünmeye başlıyorum, düşünüyorum. Özellikle tahrir süreci bize bunun önemli bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Evet.
Yani mübarek e, gitti, e, Mursi geldi. Şimdi Mursi de gitti ve oradan gelen haberler çok e, kaygı verici. E, meydanlara yönelik e, Sisi'nin ifadeleri var, meydanları boşaltın diye, ama karşılığında Müslüman kardeşlerin boşaltmayacağız tavrı var ve e, kimin e, ateş ettiği belli olmayan iddialar var, kim, insanların üzerine ateş açıldığı yönünde. Hani oradan ciddi haberler geliyor. Mısır'a baktığımızda bunu görüyoruz.
Evet.
Ee, bunun Türkiye ile bağlantısını biraz daha açalım mı bir şekilde?
Yani, yani şöyle bir şey var.
Başkanlık sistemiyle.
iki bin yediden itibaren A K P daha önce gündeminde olmayan bir ölçüde tekçi, tekelci bir siyaset anlayışına doğru evrildi. Çünkü anayasa referandumlarında ve genel seçimde yüzde elli barajını zorlayabileceğini gördü. Bu tabii Türkiye'de yerleşik siyasal kültür ve kurumlar açısından ciddi bir handikap, hazırlığı olmayan, tartışılmamış, demokrasimize de zarar verebilecek bir tartışmanın önünü açtı.
Hı hı.
Gücün tekelleşmesi süreci Türkiye gibi genç demokrasilerde gerekli denetim ve denge mekanizmaları oluşturulmadığı takdirde çok tehlikeli sonuçlar yaratabilecek. Bakın, Türkiye başkanlık sistemine sahip olmadığı halde Türkiye'de gücün tekelleştiğini, yığıldığını görüyoruz ve bunun demokrasimiz adına yarattığı tehlikeleri Gezi sürecinde gözlemledik birebir. Başbakanın, yetkililerin, yargının, polis gücünün kitlelere, gençlere, sokakta demokratik taleplerini dile getiren ya da olayla ilgisi olmadan sokakta yürüyen, Alsancak'ta yürüyen genç çocuklara karşı nasıl bir şekilde evrilebildiğini gördük. Bunlar demokrasi açısından ciddi sıkıntılar yaratabilecek süreçler. Şimdi başkanlık süreci daha aktif bir dış politika için ve daha güçlü bir iktidar konsolidasyonu için yurt içinde iyi bir sistem gibi görünebilir iktidarlara.
Hı hı.
Fakat şunu unutmamak lazım. A K P'den çok daha yüksek oy almış olmasına rağmen geçmişte Adnan Menderes hükümetleri ve Süleyman Demirel hükümetleri yüzde elliyi aşan oylar almış olmalarına rağmen genel seçimlerde bu tartışmanın içerisine girmemişlerdir. Bunun içerisine girmemenin nedeni siyasal çoğulculuğu, gerçekten merkez sağ e, demokratik anlayışını e, ve güçler ayrılığı ilkesini benimsemiş olmalarıdır. Bu çerçevede baktığımızda evet,
Türkiye açısından önemli bir durum bu. Güçler ayrılığı diyorsunuz anladığım kadarıyla.
bu, bu perspektif aslında merkez sağın e, kültüründe olan bir şeydir. A K P'de bunun e, yeteri ölçüde yer almadığını ve dış politik fırsatla örtüşen bir biçimde iç siyaseti de e, başkanlık sistemine doğru evirmeye çalıştığını bu çerçevede düşünüyoruz. Hem Arap Baharı e, hem de anayasa referandumları A K P şunu gösterdi geçtiğimiz dönemde. E, bir fırsat penceresi var karşılarında. Bu fırsatı değerlendirebilirlerse Orta Doğu'da lider ülke durumuna gelebilirler.
Hı hı.
Hegemon ülke haline gelebilirler. Türkiye'de de iktidarı istedikleri gibi e, muhalefeti ve diğer kurumları çok da ciddiye almadan toplumun demokratik taleplerini çok e, ciddi bir şekilde kale almadan yönetebilirler. Böyle bir anlayış içine girdiklerini söyleyebiliriz.
Ama Suriye'de, e, Suriye kuzeyinde yaşananlar, şu anda gördüğümüz ya da Mısır'da e, yaşananlar e, A K P'nin bu Orta Doğu projesinde de bir sıkıntı yaşadığını gösteriyor galiba. Oraya nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz çok büyük e, bir e, destekle açıklanmış bir dış politika e, programına sahipti A K P. iki bin dokuzda
Hı hı.
Davutoğlu Dışişleri Bakanı olmadan önce de bunun izlerini görüyorduk. Neydi bunun adı? Stratejik derinlik. Şimdi stratejik derinlik stratejisi Arap Baharı'yla ve Orta Doğu'daki son gelişmelerle ortaya çıktı ki Türkiye dış politikası açısından büyük bir stratejik yalnızlığa dönüştü. Bu
Sıfır sorunda sırf soruna dönüştü der gibi e, denilen.
öyle, fakat daha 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 trajik bir şey. Türkiye bugün daha önce işbirliği yaptığı hiçbir ülkeyle işbirliği kanalı bulamayan, kendi iç siyasetinde sorunları algılayamayan, demokratik muhalefetin makul taleplerine bile sert ve tavizsiz bir şekilde yanıt veren, uluslararası partnerlerini de yabancılaştıran bir ülke haline geldi. Bakın Somali'de Dışişleri Bakanlığı mensuplarına yönelik bir saldırı oldu. El-Kaide'ye bağlı bir grup tarafından ve bir güvenlik görevlimiz hayatını kaybetti.
Hı hı, hı hı.
Yaralanan görevlilerimiz oldu. Bir taraftan El-Kaide ile, bir taraftan Orta Doğu'daki daha önce ticari ilişkileri geliştirmeye çalıştığımız, kültürel ilişkilerimizi geliştirmeye çalıştığımız liderlerle yabancılaşmış durumdayız. Daha da trajik olan nedir biliyor musunuz? Ee, uluslararası ilişkilerde komplo aramaya başladığımız İngiltere'yi, Almanya'yı, Amerika'yı dahil ederek komplo aradığımız süreçlere başka ülkeler eklendi.
Yani yan yana yürünürken dış politikada e, bir anda hepsi karşıda yer almaya başladı gibi bir algı içerisinde.
Çok açık, uzun süreler birlikte hareket ettiğini düşündüğümüz A K P'nin Suudi Arabistan ve Katar gibi ülkelerle politikalara ayrışmaya başladı ve bunu Mısır'da da gözlemliyoruz. A K P'ye bağlı düşünce kuruluşlarının ve köşe yazarlarının yazılarından da şunu görüyoruz ki aslında A K P Suudi Arabistan'ı ve Katar'ı bile şimdiye kadar e, yüzeysel bir ilişkiyle kendisine müttefik olarak kabul etmiş ve Mısır olayları sonucu Müslüman Kardeşler iktidarının gidişinin Suudi Arabistan ve Katar tarafından desteklenmesiyle birlikte onlar da aslında eleştiri potasına girmeye başladı.
Hı hı.
Stratejik derinlikte sadece Suriye ile, sadece Irak merkezi hükümetiyle e, değil, e, başka partner ülkelerle de sorun yaşanıyor. Biliyorsunuz Başbakan yakın dönemde Mısır ziyaretinde bulundu. Pa, e, Mısır diyorum, özür dilerim. Fas ziyaretinde bulundu. Fas'ta da bir e, Adalet ve Kalkınma Partisi var e, ve iktidara e, talip olan bir e, parti.
Hı hı.
Mısır Kralı'nın soğuk bir karşılama e, ile Başbakanı uğurladığı medyaya yansıdı. Hiçbir yönetim kendisinin altını oyacak e, bir e, uluslararası ilişkiler dinamiğiyle e, dostluk ilişkilerini devam ettiremez. Bunu böyle görebiliriz.
Evet, dışarıdaki dengenin de nasıl değiştiğinin fotoğrafını orada gördük, aslında Fas'ta gördük diyebiliriz. Kısa bir ara verelim, aradan sonra devam edelim.
Olur.
Tekrar Türkiye'ye dönerek devam edelim.
Olur.
Bu şifreler neler, Gezi'nin yaratacağı önümüzdeki süreçteki o dengelere bakalım. Kısa bir aradan sonra Fethi Açıkel'e yine sorularımız olacak sevgili izleyiciler. Siyasetin nasıl etkilendiğini öğrenmeye çalışacağız onun gözünden. Sevgili izleyiciler, Profesör Fethi Açıkel ile Gezi direnişinin, Haziran direnişinin e, Türkiye'yi nereye götüreceğini konuşuyor idik. E, dış politikaya baktık. Sıfır sorundan sırt soruna dönüş, orada bir kırılma, A K P politikalarının e, krize girişini yorumladık. İç siyasette de ciddi e, kırılma olduğunu, e, muhafazakar demokrasi söyleminin, ileri demokrasi söyleminin çöktüğünü ifade etti Fethi Açıkel. Önümüzdeki sürece nasıl yansır bu diye bakarken elbette e, politika, e, A K P politikalarındaki bu e, yans vatandaşa yansıması da önemli. Sadece Gezi'ye değil, az önce reklam arasında konuştuk. Gezi'yi yaratan unsurlardan birisi, Gezi ruhunun içerisinde yer alan o rahatsızlıklardan birisi örneğin Reyhanlı'ydı. Ee, örneğin e, diğer e, Sınır bölgelerinde yaşananlardı. Aslında hani ağaçlar bir damla e, ile e, taşmayı yarattı ama içerisinde bireysel e, yaşantılara müdahaleler, işte o ayyaş söylemi, işte e, kürtaj söylemi, birçok konu barındırdığı gibi Reyhanlı'yı da barındırıyordu örneğin. E, nasıl yansıyacak derken dilerseniz burayı, buradaki iç siyasetteki o kırılmayı bir konuşalım. Ondan sonra önümüzdeki sürece bakalım.
Ee, Reyhanlı'nın benim açımdan şöyle bir önemi daha var. Sadece Türkiye demokrasisi ve Orta Doğu siyaseti açısından değil, Hatay'ın genel olarak. Ee, çocukluğunu Reyhanlı'da, Antakya'da ve Altınözü'nde geçirmiş birisi olarak ve bölgeyle temasını sürdüren birisi olarak tabii bu e, Reyhanlı'daki patlama e, gereksiz şekilde A K P'nin Orta Doğu siyasetine bulaşmasının, Türkiye'yi bu sürecin içerisine çekmesinin iç siyasetimiz üzerinde de yıkıcı sonuçlar ortaya çıkardığını bize gösterdi ve çok sayıda insanımız hayatını kaybetti. Bölgede ciddi bir tedirginlik, bir e, huzursuzluk söz konusu. E, Hatay biliyorsunuz pek çok açıdan önemli. E, Türkiye siyaseti ve A K P dış politikası açısından da şöyle bir önemi var. iki bin beş yılında e, İspanya Başbakanı Zapatero ile e, Başbakan Erdoğan Medeniyetler İttifakı sürecini başlattılar Kofi Annan'ın girişimiyle ve bunun toplantıları Antakya'da yapıldı. Antakya çok farklı inançların, farklı etnik grupların bir arada yaşadığı genel olarak Hatay bir ilimiz. Aslında Türkiye'nin gerçeklerine de pek çok noktada tekabül eden, Türkiye'de yaşamak istediğimiz inanç, etnik köken, kültürel yönelim açısından genel zenginliği de yansıtan bir ilimiz. Bugün yönettiğimiz Türk dış politikası sonucunda Hatay iki bin beşten bu tarafa, Medeniyetler İttifakı bir tarafa, toplumsal barışı, iç barışı koruyamama, kutuplaşma, karşılıklı gerilim siyasetiyle karşı karşıya kaldı.
Yani sınırdan e, yansıyanlar, e, El Nusra ile P Y D çatışmaları şu anda e, yansıyor ve vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti e, vatandaşları yaşamını yitiriyor bu çatışmadan. Onun yarattığı gerilim başka, e, ÖSO'yu, e, Özgür Suriye Ordusu'na ve El Nusra'ya yönelik e, hükümetin desteğinin yarattığı gerilim başka. Başbakan Erdoğan'ın e, Reyhanlı'da e, elli üç Sunni vatandaşımız öldü demesinin yarattığı gerilim ki Antakya'daki medeniyet buluşması, o buluşmanın kentinde yaşanan bir olayla ilgili e, söylemi de çok net olarak galiba ortaya koyuyor değişeni.
Ya çok
Ayrışma siyaseti mi demek lazım buna?
yani A K P iki bin yediden itibaren daha önceki politikasını terk ederek bir gerilim, kutuplaştırma ve başkanlık sistemine götüren Strateji gereği yüzde elli biri elde etme politikası izledi. Önce milliyetçi muhafazakarlık üzerinden, daha sonra dinsel, mezhepsel ayrışma üzerinden, daha sonra C H P mirasıyla hesaplaşma üzerinden, yurt dışı komplo teorileri üzerinden bu yüzde elli biri kendisine getirebilecek politikalara büyük yatırım yaptı. Bunda da kısmen başarılı oldu. Fakat bugün geldiğimiz noktada Türkiye demokrasisi iki bin ikiden daha önceki çoğulculuk itibariyle, anlayış itibariyle, parlamenter demokrasinin çalışma mekanizmaları itibariyle ve yargı ve hukuk devletinin tesis edilmesi itibariyle çok daha iyi durumda değil. Belki yüzde elli bir ile bir başkanlık sistemi, gerilime dayalı bir başkanlık sistemi politikası devam ettirilebilir ama bunun Türkiye demokrasisine maliyeti çok yüksek olur.
Şimdi bir yandan da acaba A K P'ye de maliyeti oluyor mu diye düşünerek, örneğin yeni bir gezi araştırma şirketinin anketi var bugün gündeme gelen. İstanbul Büyükşehir Belediyesi için oylarda A K P ile C H P arasındaki fark bire indi denilmiş. İstanbul, Ankara, İzmir ile ilgili anketi aktardık bizler, anket sonuçlarını. Aynı zamanda genel seçime yönelik olarak da soruya A K P oylarındaki ciddi düşüş görülüyor. kırk üç olarak görülmüş. Örneğin onu aktarabilirim hatırladığım kadarıyla. Bazı anketlerde görüyoruz ki A K P'nin E, tabanına da yansımış bu olumsuzluklar, sizin ifade ettiğiniz e, şu ana kadarki konuştuğumuz konular. E, siz nasıl görüyorsunuz? Hani e, demokrasiye, Türkiye demokrasisine zarar veren bir söylem, evet bu ayrışma yüzde elliyi zor tutuyoruz söylemi e, A K P'nin bir anlamda bu geziden sonra yarattığı. Ama kendisine de zarar veren yönleri var mı? Sizdeki e, gö- görüntü nedir bu A K P'nin oy kaybı ile ilgili? Hani önümüzdeki seçime nasıl yansıyacak bu bütün yaşadıklarımız, konuştuklarımız?
Ee, çalışmakta olduğum e, Mülkiye'de Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde medyada yayınlanan veya sonuçları bir şekilde elimize geçen seçim sonuçlarıyla ilgili olarak arkadaşlarımızla e, bazen tartışmalar, değerlendirmeler yapıyoruz. Benim yakın dönemde bu e, buna ilişkin seçim verilerine ilişkin elimde bir veri yok ama medyadan biz de görüyoruz. Bir takım sonuçları izlemeye çalışıyoruz. E, Gezi sürecinde şunu gözlemlemiştik. A K P'de bir oy kaybı olup olmayacağına ilişkin e, il bazlı bir şey söyleme imkanına sahip değilim. Böyle bir veri yok elimde ama şunu gözlemledik. E, Türkiye'de merkez sağa temsil eden, merkez sağ sağduyuyu temsil eden pek çok insan, muhafazakar e, pek çok insan Gezi sürecine destek oldular. Bazıları katılarak, bazıları hükümet e, biraz daha tansiyon düşürme politikası izleyemez mi biçiminde e, demeçlerde bulunarak katkıda bulundular.
Hı hı.
Ve
Yani A K P'yi daha önceden destekleyen, merkez sağ diye nitelenen kesimler de rahatsız oldu A K P'nin bu sert tutumunda kaynaklı olarak.
bunu tahmin edebiliyoruz ve kimi yüz yüze görüşmelerimizde bunu gözlemleyebiliyoruz. Fakat bunun ampirik olarak seçim sonuçlarına nasıl yansıdığını söyleyebilmek zor. Ama şunu söyleyebiliriz.
A K P bu süreçte gerek dış politikada gerek iç politikada izlediği stratejilerle merkez sağ parti profilinin ötesine, dışına çıkıyor. Ve bu nedenlerle ben
Radikalleşiyor mu bir anlamda? Yani
öngörülemezleşiyor. E, e, muhafazakarlığı bir yaşam tarzı olarak değil de bir politika olarak, bir strateji, bir tür mühendislik olarak gündemine alıyor.
hı hı.
E, ve kutuplaştırıyor. Yani Türkiye bin dokuz yüz yetmişleri, bin dokuz yüz doksanları kutuplaşarak geçirmiş bir toplum. Pek çok eksende
Yani merkez sağda göremiyoruz artık A K P'yi diyebilir miyiz?
bu çok açık. Yani farklı değerlendirmeler aslında A K P'nin e, Adnan Menderes'le, rahmetli Adnan Menderes'le, Süleyman Demirel'le, Turgut Özal'la çizilen merkez sağ geleneğin dışına çıktığını, bunun hem başkanlık süreci tartışmalarıyla ortaya çıkan tek adam siyasetiyle hem de dış politikadaki bu bizi stratejik yalnızlığa iten, artık Türkiye'yi bir yumuşak güç olmaktan çıkarıp ne yumuşak ne de güç olmaktan da e, uzaklaştıran siyasetiyle görüyoruz.
Hı hı. Tam anlamıyla hem siyasi hem dış politikada hem siyasette A K P'nin argümanlarının, A K P politikalarının çöktüğünü e, sizin sözlerinizden anlıyorum. Çok teşekkür ediyoruz Fethi Açıkel.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, bugünün sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İlerleyen dakikalarda her saat başı Halk Haber ekranlarından ayrılmayın. Türkiye'nin gerçeklerini izlemeye devam edin. Hoşça kalın.